Günaydın.
Günaydın. Bak bakayım bana. Senin yüzündeki morluklar mı artmış, bana mı öyle geliyor?
Yo.
Kavga etmişsin sen yine. Kimle kavga ettin?
Sana ne Bedriye? Sana ne?
Karakola gidiyorum ben.
Bedriye. Saçmalama.
Bunu sana kim yaptıysa söylersin onlara, cezasını polis versin. Kimsenin de peşine düşme intikam alacağım diye. Sokak köşelerinde ölüp gideceksin bir gün. Hem ayrıca seni de söyleyeceğim polise, sana da ceza versin.
Bedriye.
O zaman kim yaptı söyle ne?
Gökhan yaptı. Tamam mı? Babamı öğrenmiş Gökhan yaptı. Öldürse yeriydi ama onu yapmadı, bunu yaptı. Oldu mu? Gidip de şikayet mi edeceksin? Lütfen. Küçük. Bak suyu bitmiş minnak. Su mu versek? Minnak. Bu cücüğün nesi var sen biliyor musun? Ha? Hiç konuşmuyor. Ne oldu, sevdiği kız mı pas vermedi? Nesi var?
Sırrı var. Öğrenemedim daha. Dün annemle konuşurlarken duydum. Tam anlamadım. Ama işin içinde avukat da var. Bence bizden bir şey saklıyorlar. Ailemize bir şey oluyor Hasan.
He. Abart Bedriye, daha da abart tam olsun.
Hiç de bile. Sen avuç kafayla aşk denizinde yüzerken ben öğrenirim, merak etme.
Bana bak. Çilli'ye bir daha avuç kafa dediğini duymayayım. Tamam mı? Bozuşuruz. Şu an niyetini de anladım. Ay, anama söyleyeceksen git söyle. Biz zaten açıklık sevgili olduğumuzu. Anam da biliyor, Kadir abi de.
Söylemeyecektim ki salak.
Ne bileyim belli olmaz senin ne yapacaksın. Hoş geldin ana.
Canımın içi. Taptaze ekmek aldım. Çıtır çıtır ucunu yersin. Seversin sen.
Sevmem artık.
Nesi var ana? Senin bu oğlunda bir haller var.
Sıkıldı evde. Bugün okula götüreceğim zaten, iyi gelir.
He. Ondan mı acaba bu kapris sana? Ha, olabilir mi? Cücük Bey. Ha cücük.
Patatesli yumurta yemek isteyen?
Vallahi ben yerim.
Ben de.
Sana ciddiyet yakıştı ha. Öyle ha? Küçük. Bakayım.
Anne, okul demişken Bir sınav varmış yurt dışında okumak için. Hocalar da istersen gir dedi.
Ay ne güzel. Gir tabii kızım.
Evet de yani onun için işte para yatırmak lazımmış. Ya 500 lira.
Ne zamana kadar yatırmamız gerekiyor?
Yarına kadar.
O parayı bulamazsan giremiyor musun sınava?
Girmem anneciğim ya. Sorun değil. Anladım ben zaten paramız da yokmuş. Ben kim yurt dışında okumak kim?
Kızım, ben sizi okutmayı çok istiyorum. Gece gündüz çalışıp okuturum sizi. Ama yarına bulamam ben o parayı. Biliyorsun dükkan da kapandı. Ajda'dan da alamam.
Tamam tamam. Sıkma sen tatlı canını. Gitmem ben ona. Başka sınavlar var onlara girerim. Üzme sen kendini.
Buyurun bakalım.
Mis mis. Hadi bakalım.
Oğlum şunları ayırdım, yarına koy iyi gelir.
Koyayım.
Yok almayacağım ben şimdi. Koyayım mı tabağını?
Ben kendim koyarım.
Bir de kaşar da olsaydı şimdi bunun üstünde var ya nasıl yerdi cücük.
Tamam. Bir de sucuk olacaktı. Bize bırakmazdın ki sen.
Bir de böyle çiçek sosis Allah diyorum var ya tabağıyla beraber yerde.
Yakında olacak inşallah.
Ya biz cücüğe takılıyoruz ya. Ya olsa olur ne olmasa ne olur. Boş ver.
Evet anne ya. Karnımız da tok. Aç değiliz.
Ben bugün iş bakacağım zaten.
Belki. Sen ne yapacaksın bugün?
Antrenman da yok bilmiyorum valla.
Allah Allah.
Biz de canımın içiyle beraber okula gideceğiz. Değil mi?
Sen ne yapacaksın?
Vallahi bilmiyorum. İş de yok. Okul da yok. Bir iş bakacağım, çalışacağım.
Aa, niye ya? Aşk ver idare ederse sen ona.
Dur bir dakika. Ne işi ya? Hayır okula gidiyorsun sen. Ya şu haline bak, her gün yara bere içinde geliyorsun. İyice dağıldın. Okula gidilecek o kadar.
Ana, ben nasıl okula gideyim? Dükkan kapandı diyorsun. Biz nasıl geçineceğiz? Benim sana destek olmam lazım.
Evi geçindirmek benim görevim. O benim sorumluluğum, senin değil. Sen okula gideceksin, derslerine bakacaksın. Tamam mı? Ben ne diyorsam o yeter. Koy şu patatesi.
Oğlum. İki tane patates olma. Biri pişmiş, biri pişmemiş. Oğlum ne yapayım? Acıyor.
Hani biz bunu ilkokula yazdıralım bence. Hem Can sana beleş özel ders de verir.
Ha, sen kendine bak.
Telefon çalıyor abi.
Aslanım cücük, teşekkür ederim.
Kim arıyor? Havuç kafa mı?
Bedriye.
Ha, o arıyor. Ana ben içeride konuşacağım ya. Bundan rahat yok. Çay mı lan? Allah Allah.
Ay ne yapıyorsun? Çocuk okula başlayacak tekrar. Destek olman lazım senin.
Ya anne okuyamaz ki o.
Niye okuyamazmış?
İstanbul'a geldiğinden beri böyle bir havalı halleri falan var ama yani o çarpım tablosunu bile sorsam bilemez. Dedem sayesinde geçti zaten hep sınıfları. Ya okuyamaz yani o, bitiremez.
Olsun, hepimiz destek oluruz, bitirir. Ben hepiniz okuyun istiyorum.
Ben de ama Hasan umutsuz vaka.
Bedriye.
Tamam. Hadi Cücük, kalk biz hazırlanalım.
Hadi gel okula götürecek misin? Hadi.
Biz ablamla gideriz.
Oğlum niye? El ele giderdik işte.
Gerek yok.
Bana bak bakayım sen. Hazırladın mı çantanı? Nasıl unutursun, koş.
Al bunu kızım, lazım olur.
Yok anne, sende kalsın, bende var.
Ne demek bende var? Al şunu, ikiletme.
Tamam.
Hadi git hazırlan.
Tamam tamam.
Can'ın kıyafetlerini ütüledim.
Ya kadın bitti, bir de oğlu çıktı başıma ya. Allah Allah ya. O çocuk bırak Artemis'in elini tutmayı, yanına yaklaşamaz.
Sakin ol Şeyma, sakin ol. Eğer öfkeyle hareket edersen başa dönersin. Çok yol aldın.
İzin veremem.
Eğer engel olursan hem kızını hem de kaderi kaybedeceksin Şeyma. Bak, olayları lehine çevir. Anahtar cümle bu. Tepki vermeden önce de düşün.
Yine haklısın Mesut ya. Yani o kadın bu eve kurulmadıysa kızımla Hasan sayesinde. Çocukları açıklayamıyorlar. Hatta o yüzden ayrılıyorlar bile. Evet ya. Ayrılıyorlar resmen.
Bak işte elin kozlarla dolu Şeyma. Doğru kullan. Anlayışlı bir anne ol. Bombayı da patlatırsan hepsi ayrılmak zorunda kalacak bence.
Günaydın anneciğim.
Aa, evet Hayri Beyciğim, biraz istirahat ediyorum. Mutlaka ofisinize uğrayacağım, iyileşir iyileşmez. Tamam. Görüşmek üzere, iyi günler, bay bay. Müvekkilim sabah sabah avukatını rüyasında görmüş herhalde.
Nasıldın gece? İyi uyuyabildin mi?
Uyudum uyudum. Gayet iyi uyudum ama biraz geç yatabildim.
Neden?
Ya Gülperi'nin küçük oğlu var ya, o geldi kapıya. Böyle babana kızdı, ağladı filan. Siz bana söz vermiştiniz gibi bir şeyler söyledi. Anlamadım. Herhalde çocuk iyice babanı babası zannetmeye başladı.
Can mı?
Evet Can. Hasan sana söylemedi mi bir şey?
Yo. Niye ki yani? <laughs> Ne anlatacak ki Hasan bana?
Ay, ne bileyim, çok yakın arkadaşsınız, sürekli görüşüyorsunuz diye dedim.
Ben çok acıktım. Bir şeyler atıştırayım en iyisi. Zaten midem kazındı benim.
Tamam. Gelirim ben de.
Günaydın.
Günaydın.
Nerede gidecek yukarı?
Bir şey söyleyeceğim. Sabah uyandığında insanın anne babasının aynı evde olması ne güzelmiş. Özlemişim. Şu an bunu fark ettim. İşte biz boşanmış aile çocuklarının en büyük dramı da bu. Biri yanındayken hep diğeri iyi mi, yalnız mı diye düşünüyoruz.
Vallahi ben çok memnunum yalnız olmaktan. Hatta biraz daha yalnız kalmaya ihtiyacım var. O yüzden lütfen sizi şöyle salona alabilir miyim? Çünkü kahvaltı için harika bir şey hazırlıyorum. Evet. İnanamayacaksınız, bayılacaksınız. Hadi hadi. Lütfen.
Oo, ne acaba? Ha?
Lütfen. Hadi hadi. Vallahi. Siz gidin oturun, ben çağıracağım sizi.
Sürprizin içinde kesin avuç avuç kinoa vardır.
Ayıp. Duyuyorum.
Baba, bir şey diyeceğim. Hani dün size Hasan'la bir şeyler anlattık ya. İşte onları annemin de bilmesi lazım. Yani biliyorsun annem Hasan'a karşı çok önyargılı. Şu geçmişte olan durumlardan dolayı. Eminim sen de dün hayatının en mutlu haberini almadın. Ama bu benim için çok önemli. Mesela bana destek olsan, anneme anlatırken yanımda olur musun?
Evet, tatam.
Hayır, daha uyanamadım zannediyordum ben bu gelen kokuları duyunca.
Ne var? İnsan değişemez mi? Ben de bu yaşımdan sonra öğreniyorum. Meğer denge gerekiyormuş her şeyde hayatta. Evet, bunları sıcak sıcak. Bir tane daha hadi. Bir tane şöyle.
Şişe. Artı. Hadi. Tam zamanı.
Ne oluyor?
Anne şimdi kızma. Ben biliyorum sen kesin sinirleneceksin. Ama babama söyledim, sana da söylemem lazım.
Evet.
Benim erkek arkadaşım var.
Ben biliyorum bu konuyu. Doruk'tan bahsediyorsun.
Yok. Hasan'dan bahsediyorum ben. Çok mu kızdın?
Hayır canım, kızmak değil de şaşırdım tabii. Yani aslında bir bakıma da iyi olmuş, ne diyeyim. Senin bu çocuğa karşı zaafın vardı başından beri. Ben hissediyordum. Bak en azından duyguların karşılıksız değilmiş. Yani tamam, evet ben bu çocuğa karşı hep tepkiliyim, başından beri tepkiliyim. Ama bir şeyi de inkar edemem. Senin hayatını kurtardı o. Ve sen de tutuklandığın zaman çok sağlam bir duruş sergiledi. Bir şekilde hep yardımcı oldu bize. Belki de onu daha iyi tanımam gerekiyor. Bu da vesile olacak. Ben yeni evime geçince Hasan'ı yemeğe getirsene. Hı? Biraz daha tanışırız, kaynaşırız.
O kadar beklememize gerek yok. Bence çağır şimdi gelsin, hadi beraber kahvaltı yapalım.
Allah'ım resmen rüyadayım ya. Ama hiç uyanmaya niyetim yok benim.
Hadi.
Teşekkür ederim. Meğer insan gerçekten değişebiliyormuş. Ben Hasan'ı arıyorum o zaman.
Hadi.
Vallahi ben de teşekkür ederim sana. Hiç bu kadar anlayışlı karşılayacağını düşünmemiştim.
Kızımız mutlu olsun istiyorum artık. Başka bir derdim yok Kadir. Senden bir şey rica edebilir miyim?
Söyle.
Biz şimdi Mesut'la benim için birkaç yeni ev bakacağız. Artemis biliyorsun bu konuda çok tepkili, endişeli. Yani onu ikna etmede bize yardımcı olur musun?
Ederim tabii.
Tamam, sağ ol. Evet hadi. Pişini soğutma. Ben de.
Hadi gel.
Çilli emin misin? Bak annem beni pek sevmiyor biliyorsun.
Ya telefonda anlattım işte. Hem annem çok güzel karşıladı bizim durumumuzu. Hadi geç.
Afiyet olsun.
Gel bakalım Hasan.
Sağ ol.
Geçsene şöyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne o? Yine yara bere içindesin.
Bir şey değil abi. Ufak bir kaza oldu. Önemli bir şey yok.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
E hadi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şeyma pişi yaptı. Peynir al, pastırma var.
Alayım abi.
Zeytin var.
Hasan, Artemis anlattı durumu. Madem aranızda başka duygular varmış, kızımın mutluluğu için ben bugüne kadar yaşadığımız gerginlikleri geride bırakmaya hazırım.
Yani vallahi ben de öylesini tercih ederim.
Sevindim. Ayrıca çok başın sağ olsun. Seyit Bey'i çok kısa da olsa tanıma şansına erişmiştim. Çok özel bir insandı. Gerçekten inanamıyorum. Çok çok üzüldüm. Artemis kaçırıldığında da çok çabalamıştı. Toprağı bol olsun.
Amin, sağ olun.
Allah rahmet eylesin. Hadi hadi.
Hadi.
İşler yiyin bakalım. Sen de yesene kızım. Ha? Hasan ne olacak? Şimdi barınak.
Yani abi biz anamla konuştuk. Sağ olsun Artemis de benim gözümü açtı. Ben okula dönmeye karar verdim.
İşte bu be. Aferin sana. Harika. Biliyordum. Sonunda doğru kararı vereceğini biliyordum. Çok sevindim.
Bravo.
Niye söylemedin bana?
Yani ne bileyim öyle daha belli değil bir şey yani şansımız yaver giderse.
Artişko, içeride benim çalışma odasının çekmecesinde bir dosya var. Üzerinde Hasan yazıyor. Getirsene.
Tamam.
Peki aklında olan bir şey var mı böyle hayalin, olmak istediğin bir şey?
Vallahi bilmem. Ama avukat olabilir. Yani çenemin iyi çalıştığını söylerler.
Doğru. Hiç fena çalışmıyor. Heh.
Ya babacığım.
Getir bakalım. Bak bakalım. Kızım iyi misin sen? Bak bakayım bana.
Bomba gibiyim. Ya 40 yılda bir ailemle beraber böyle kahvaltı yapıyorum. Daha ne olsun?
Abi yani sen böyle dosya falan yapmışsın da gerek yoktu, biz anamla hallederdik.
Tamam canım, yine halledersiniz. Bir şey yok dosya dediğin o işte okul için gerekli belgeler var. 3-5 tane de gidebileceğin okul seçeneği var. Sen iyice bir bak bakalım, incele.
Abi kolej molej yazmışsın. Yani mümkün değil. Yani zaten ben olacak mı olmayacak mı ondan da emin değilim de. Ben çalışmak istiyorum çünkü bir yandan. Anam da onu istemiyor.
Biz sana yardım ederiz. Biz de Kadir'le üniversiteyi öyle okuduk. Hem çalıştık hem okuduk.
Evet.
Kadir seni yalnız bırakmaz.
Tabii canım, bırakır mıyım? Olur mu öyle şey?
Teşekkür ederim anneciğim.
Hadi hadi. Ama hiçbir şey yemedik. Et yok tabii. Ha? Taşkın anne. Beyran olsa götürürsün. Öyle mi? Bir ciğer kebap yapacaktın sen, şimdi gör.
Haklısın.
Hadi.
<laughs>
Niye gülüyorsun?
Ya okuldayken böyle makinemiz yoktu tabii. Sana öpücük karşılığında bulaşıkları yıkatıyordum, hatırlıyor musun?
Çok üşeniyordum bulaşıkları yıkamaya. Az dolanmamıştım peşimde. Yemekleri ben yapayım, ardımı sen topla diye. Ha?
Sen de not tutmayı hiç sevmiyordun. Senin yüzünden bütün derslere girip notları ben tutuyordum.
Neyse. İkimiz için de karlı beca işlermiş ama.
Becaiş derken?
Hasan gitti mi?
Gitti ama soruma cevap vermedin.
Bu seferlik söyleyeceğim. Ama sen de arada sırada artık bir sözcük karıştırmayı öğreneceksin. Tamam mı? Değiş tokuş demek becaiş. Exchange.
Sözlük mü kaldı baba? En azından internetten bak deseydin. Hem bence de karlıymış yani. Sonucunda ben de olmuşum.
Evet. Hayatımın en güzel şeyi oldun sonra.